Cumhurbaşkanı Yardım, Yardımcısı Cevdet Yılmaz milyonların beklediği ücret artışlarıyla ilgili konuştu. Asgari ücrette satın alma gücünü artıracak yaklaşım sergileyeceğiz dedi. Kur korumalı mevduata ilişkin de değerlendirme yaptı Yılmaz. Ani bitirme şeklinde anlayışımız yok ifadesini kullandı.
İnsan odaklı kalkınmasını sürdürecek.
Çalışanların enflasyona ezdirilmeyeceğini söyledi.
Gerçekleştirirken cari açığı
Asgari ücretle ilgili ise satın alma gücünü artıracak bir yaklaşım sergileyeceğiz dedi.
Temmuz'da önemli bir gündemimiz var. Asgari ücret görüşmeleri başlamış durumda. Normalde yılda bir yapılırdı. İşveren, işçi ve kamu tarafında müzakereler şu anda yapılıyor. Temmuz ayı içinde bitecek ve enflasyona ezdirmemeye dönük bir yaklaşım sergileyeceğiz. Memur maaşlarında ve emeklilerle ilgili çalışmalarla ortaya çıkacak değişiklikler var. Şu anda çalışılıyor. Biz T L konuşmak durumundayız. Ana ilkemiz çalışanlarımızı enflasyona ezdirmeme.
içinde ekonomimizin rekabet gücünü ve
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz C N N Türk yayınına katıldı. Ekonomide yeni döneme ilişkin açıklama yapan Yılmaz, enflasyondaki düşüşe dikkat çekerek zaten başlamış bir süreç. Önümüzdeki dönemde aşama aşama daha iyi noktalara gideceğiz dedi. Yılmaz, kur korumalı mevduat sisteminin geçici bir düzenleme olduğunu söyledi. Ani çıkış olmayacak mesajı verdi.
Kur korumalı mevduat mekanizmasını ani şekilde bitirme anlayışımız yok. Aşamalı şekilde hareket edeceğiz. T L cinsi enstrümanları cazip hale getirerek gerekli tedbirleri alarak devam edeceğiz.
Döviz kurlarında yaşanan hareketliliğe yönelik de değerlendirmelerde bulunan Yılmaz, serbest kur rejimimiz var. Herhangi bir kur tahminimiz veya kur hedefimiz söz konusu değil. Sadece spekülasyonlara karşı mücadele ederiz dedi.